Ve Pakistan iki başlı bir gövde gibidir. Birinin başı ağrısa öbürünün de ağrır. Bizim de ne zaman başımız sıkışsa kardeş ülke Pakistan'ı hep yanımızda bulmuşuz. Osmanlı-Rus Harbi'nde, Osmanlı-Yunan Savaşı'nda, Trablusgarp'ta, Balkan Savaşları'nda, Birinci Cihan Harbi'nde, Milli Mücadelede ve Kıbrıs'ta Pakistanlıların sadece kalpleri değil, elleri de bizimle birlik olmuştur. O Pakistan ki nice yüzyıllardır tarihi paylaştığımız, ecdadımızın dilini Urduca konuşan bir ülkedir. Ve halkı en sıkıntılı günlerimizde hep bizimle olmuş, gün gelmiş, yürekleri kendi dertlerini unutup bizim için çarpmış, gün gelmiş, kendilerini Türkiye'nin bir vilayeti olarak takdim edecek kadar bizimle olmuş, hatta belki de yeryüzünde eğer varsa bizi bizden çok sevebilmiş, dostluğun, kardeşliğin, kadirşinaslığın, vefanın, fedakarlığın dünya durdukça parlayacak en mümtaz misallerini sergilemiş çilekeş bir halktır. Osmanlı-Rus Harbi'nde Pakistanlılar topladıkları yüz yirmi beş bin Osmanlı lirası değerindeki parayı İstanbul'a ulaştırdılar. O dönemde muazzam bir paraydı. Üstelik bu yardımın yapıldığı sırada Hindistan'da kuraklık ve açlık söz konusuydu. Yapılan fedakarlığa bakar mısınız? Var mıdır bir örneği daha? Hintli Müslümanlar aynı fedakarlığı Osmanlı-Yunan Savaşı sırasında da gösterdiler. İstanbul'a çekilen telgrafta bütün servetimiz, evlerimiz, mülklerimiz feda olsun diyorlardı. bin dokuz yüz on birde Trablusgarp'ta İtalyan işgalcilere karşı Libya'yı savunan Osmanlı subaylarına destek için İtalyan mallarını boykot edenler de Pakistanlılardı. Bu boykotun İtalyanlara faturasının yıllık en az beş milyon sterlin olduğu ifade edilir. Balkan Savaşları sırasında Osmanlı için açılan yardım sandıklarına Pakistanlılar ellerinde ne varsa yetiştirmişlerdir. Profesör Azmi Özcan'ın aktardığı belgeye göre bir İngiliz görevlisinin tuttuğu raporda yardımların nasıl toplandığı şöyle anlatılıyor. Herkes elindeki her şeyi Osmanlı'ya yardım için getirip bırakıyordu. Bir ara kalabalık telaşlandı. Bir hareketlilik görüldü. Kucağında bebek bulunan fakir bir kadın canavliyle sağa sola koşuşturuyor. Yok mudur bir hayırsever, Allah rızası için bu çocuğumu satın alsın, bedelini Osmanlı'ya göndereyim diyordu. Herkes şaşkın, herkes perişandı. Yürekler parçalanmıştı sanki. Hem derdi olmanın bu derecesi mümkün müydü? Neyse ki bir hayır sahibi, kadın adına istediği meblağı yardım sandığına, çocuğu da annesine bıraktı. İstanbul'da tam teşekküllü bir hastane kurdukları gibi, okudukları üniversiteleri bırakarak Osmanlı saflarında gönüllü olarak savaşmaya gelen Hintli gençler de vardı. Birinci Cihan Harbi sırasında İngiliz hükümetinin resmi tarihçisi Theodore Morrison'un gözlemleri ise şöyledir.
Peşaver'den Argot'a bütün Müslümanlar Türkiye üstüne yoğunlaşmışlar. Evlerine kapanmış kadınlar bunun için gözyaşı döküyorlar. Artık başka hiçbir şey konuşulmuyor ve düşünülmüyor. Milli mücadelede Türkiye'ye en büyük desteği de yine Pakistanlılar verdi. Pakistanlılar, yani Hint Müslümanları kurdukları cemiyetlerle hep Türkiye'yi savundular. İngiliz mallarını boykot edeceklerini, gerekirse ayaklanacaklarını ifade ettiler. Amerika ve İngiltere'ye, Ankara'ya destek heyetleri gönderdiler. İzmir ve İstanbul'un asla Müslümanların elinden çıkmasına razı olmayacaklarını bildirdiler. Hindistan, İngiltere'nin en büyük Müslüman sömürgesiydi. Bu yüzden Hintli Müslümanların tepkileri İngiltere açısından büyük önem taşıyordu. Hint Müslümanları, İngiltere'nin Ankara hükümetine karşı düşmanca davranmaya devam etmesi halinde İngiliz sömürgesinden ayrılacaklarını da bildirmişlerdi. Bunun için ayaklanmayı bile göze alacaklardı. Hindistan Müslümanlarından Mustafa Kemal adına hükümete ve Kızılay'a gönderilen maddi yardımlar büyük çaptaydı. Bu paralarla hem Yunan işgalinden zarar görmüş ailelere zarar veriliyor hem de orduya silah ve mühimmat sağlanıyordu. Bu zavallılar bilmek istemeseler de Pakistanlılar budur. Pakistan Başbakanı Han, iki bin yirminin başında yaptığı Türkiye ziyaretinde önemli açıklamalarda bulunmuştu. İmran Han, büyük babasının ve onun neslinin Türkiye Bağımsızlık Savaşı'na destek verdiğini belirtti ve bu nesilden nesle, babama ve bizlere aktarılan hususlardı. Hala nasıl gururlandıklarını biliyorum. Türkiye'nin kendi bağımsızlığı için yirminci yüzyılın başındaki mücadelesinden gururla bahsettiklerini biliyorum diye konuşmuştu. Türkiye ile Pakistan arasındaki kardeşlik bağları dünyada pek az ülkeye ve millete nasip olur. Bugün gıptayla bakılan Türkiye-Pakistan kardeşliği, tarihin güçlendirdiği, tarihi olayların pekiştirdiği hakiki bir kardeşliktir. Türkiye-Pakistan ilişkileri, şair Azam Muhammed İkbal'in ve Kaidi Azam Muhammed Ali Cinnah'ın kıymetli miraslarıyla bugünlere gelmiştir. bin dokuz yüz on beş senesinde Türk askeri şanlı bir direnişte Çanakkale Boğazı'nı savunurken, cepheden altı bin kilometre uzaklıkta bu topraklarda yapılan miting, tarihin unutulmaz sayfalarına kaydolmuştur. Lahor Meydanı'nda gerçekleşen bu tarihi mitingin teması Çanakkale'ydi. Kardeşlerinin istiklal mücadelesine katılarak canlarını feda eden Şevket Ali kardeşleri, Cavdurileri unutmadık, asla unutmayacağız. İşte şimdi de bizim için Keşmir odur. Haydarabad'dan İslamabad'a kadar bütün kardeşlerimizin Türkiye için, Türkiye'nin istiklali ve istikbali için seccadelerine kapanıp dua etmelerini unutmadık, unutmayacağız. Çünkü bizim kardeşliğimiz kan bağından değil, gönül bağından geliyor. Bizim dostluğumuz menfaatten değil, muhabbetten geliyor. Pakistan'ın acısı acımız, sevincini sevincimiz, başarısını da kendi başarımız olarak görüyoruz. Lafa gelince demokrasi ve insan haklarını kimseye bırakmayanlar, teröristleri kurtarmak için seferber olurken, Pakistan haklı mücadelesinde dimdik Türkiye'nin yanında yer aldı.
Keza Elazığ Malatya depreminin ardından devlet ricalinden sokaktaki vatandaşlara kadar tüm Pakistan'dan dayanışma mesajları aldık. İki ülkede geçmişte olduğu gibi gelecekte de birlik ve dayanışma içinde olacaktır. Türkiye, terörle mücadelesinde Pakistan'ı desteklemeyi sürdürecek. İslam dünyası olarak terörden çatışmalara, İslamofobiden neo-Nazi örgütlere, mezhepçilik fitnesinden açlık ve fakirliğe kadar ciddi sorunlarla boğuşuyoruz. Pakistan ve Türkiye, coğrafi konumları hasebiyle bu krizlerden en fazla etkilenen ülkelerin başında geliyor. İslam'da kardeşlik hukuku, mümin kardeşine destek olmak yanında sıkıntılarına taraf olmayı, müdahil olmayı da gerektirir. Mezhep, meşrep, kabile, dil farklılıkları bizim cihan şumul kardeşliğimizin üstüne çıkamaz. Hiçbir sınır, hiçbir mesafe mümin gönüller arasında hudut çizemez. Dünyanın neresinde olursa olsun Müslüman kardeşimizin derdiyle dertlenmek, zulme uğruyorsa onun yanında durmak bizim görevimizdir. Çünkü bizim inancımızda kimden gelirse gelsin zulme rıza zulümdür. Her zaman mazlumun yanındayız. İlk kıblemiz Kuds-ü Şerif'e yönelik İsrail saldırıları karşısında onurlu ve kararlı bir duruş sergiledik. Özellikle son zamanda malum gerek Trump ve Netanyahu arasında Kudüs'le ilgili atılan adımda Orta Doğu'da son asrın, yüzyılın barış planı diye yutturulan plan bir barış planı değil, bir işgal projesidir. Kudüs bizim kırmızı çizgimizdir diyerek Harem-i Şerif'i işgalci İsrail yönetiminin insafına terk etmeyeceğimizi tüm dünyaya ilan ettik. Geçtiğimiz aylarda Amerikan yönetimi tarafından yüzyılın planı adı altında açıklanan işgal, ilhak ve yıkım planı karşısında da en güçlü tepkiyi yine biz verdik. Vermeye de devam edeceğiz. Ayrıca Keşmir'e sahip çıkarak ülkemizin bu meseledeki hassasiyetini bir kez daha ortaya koyduk. Keşmirli kardeşlerimizin on yıllardır çektiği sıkıntıların son dönemde atılan tek taraflı adımlarla daha da ağırlaştığını görüyoruz. Mevcut durumu kötüleşen Keşmirlilerin özgürlükleri ve kazanılmış haklarını elinden alan bir tutumun kimseye faydası yoktur. Keşmir sorunu çatışma ve baskıyla değil, ancak adalet ve hakkaniyet temelinde çözülebilir. Böyle bir çözüm tüm tarafların menfaatlerine hizmet edecektir. Türkiye, Keşmir meselesinde adaletin, barışın, diyalog yoluyla çözümün yanında yer almayı sürdürecektir. Zalimin gözü kana da doymaz, mala da doymaz. Evet, İsrail'in gözü doymuyor. Son olarak Amerikan yönetiminin desteğiyle hem Kudüs'ü hem de İsrail'in özellikle ısrar ettiği işgal altındaki diğer Filistin topraklarını ilhak anlamına gelen bir planı devreye almaya çalışıyor. bin dokuz yüz kırk yedide bir Filistin vardı. Bugünse maalesef İsrail.
bin dokuz yüz kırk yedide Filistin'in topraklarının aynıyla şu anda işgalci ve tamamıyla Filistin'e de böyle damla damla gösterebileceğimiz ne yazık ki bir Filistin vardı. Şimdi utanmadan, sıkılmadan bunlardan da Filistin'i mahrum etmenin, Batı Şeria'da dahil olmak üzere bunun gayreti içindeler. Tekrar altını çizerek ifade ediyorum. Bu planla işgal edilen Filistin topraklarının ilhakı amaçlanıyor. Türkiye milleti olarak görünürde iki devletli çözümü kabul eden ama esasda Filistin'i tümüyle yok eden ve Kudüs'ü tamamen gasp eden bu planı asla tanımıyor ve kabul etmiyoruz. Şayet bugün Mescid-i Aksa'nın mahremiyetini koruyamazsak, yarın kem gözlerin Kabe'ye çevrilmesini engelleyemeyiz. Hele hele şu andaki zihniyette hiç mi hiç engelleyemeyiz. İşte bunun için Kudüs kırmızı çizgimizdir diyoruz. Barış Çınarı Kudüs'te de yıkılırsa bunun altında tüm dünya kalır. Kudüs'ü tümüyle İsrail'in pençelerine bırakmak, terk etmek sadece orada yaşayan Müslümanlara ve Hristiyanlara değil, tüm insanlığa yapılmış en büyük kötülük olacaktır. Aynı şekilde zaten kendi vatanlarında parya durumuna düşürülmüş olan Filistinli kardeşlerimizi böyle rezil bir planı kabule zorlamanın da izahı yoktur. Filistin halkının ve devletinin özellikle güvenliği için İsrail'e bırakılması, kuzuyu kurda teslim etmekle aynıdır.